Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde ilk Türk İslam devletlerini inceleyeceğiz. Yani İslam tarihinin devamı niteliğinde olacak dersimiz. Genelde Türk İslam devletlerin kurulması aslında Talas Savaşı'nın yapılmasının ardından olmuştu. Ve bununla birlikte artık Türkler çoğunluklu olarak İslamiyet'i kabul etmiştir. Tekrar hatırlayalım, Talas Savaşı'nda neler olmuştu? Arap olan Abbasilerle Çinliler arasında yaşanmış, özellikle Orta Asya egemen olmak isteyen bir Çin hareketine karşı gelmekte. Bununla birlikte Türkler içerisindeki Karluklular Abbasilere yardım etmiştir ve Talas Savaşı'nın ardından Abbasilerin kazanmasıyla da yavaş yavaş Türklerin Müslümanlığı kabul ettiği görülmektedir. Tabii sonuçlarını genel incelediğimizde ilk kez Çin dışında Semerkant'ta kağıt üretilmeye başlamıştır ve özellikle Orta Asya'da Çinleşmekten kurtulmuş ve Çin kültürü yerine İslam kültürünün etkisine girmiştir. Türk ve Müslüman mücadelesi de artık sona ererek bir Türklerin kitlesel halde Müslüman olma çabaları da göz önüne alınmıştır. Evet, Müslümanlığı kabul eden Türk boylarına bakalım. Karluklar, Yağma ve Çiğil topluluklarıdır. Müslümanlığı kabul eden ilk Türk devleti olarak da Karahanlılar ve İtil Bulgarları diyebiliriz. Evet, Türklerin Müslüman olma nedenleriyle devam etmek istiyorum. Demek ki benzer bir yönümüz vardı. Bakalım bu benzer yönler neler? Özellikle eski Türklerde gök tanrı denilen aslında Allah'ı temsil eden Tengri adı altında bir tanrımız vardı. İslamiyet'te ise Allah anlayışı olduğu için benzerlik gösteriyor. Daha sonra ahiret ve ruhun ölümsüzlüğü vardı. Yani cennet cehennem kavramları Türklerde uçmak ve tomu anlamına geliyordu. Yine benzerlik gösteriyordu. İslamiyet'te olduğu gibi gök tanrıda Tanrı'ya kurban sunulmakta da vardı. Bu yönüyle de benziyordu. Gaza ve cihat anlayışı, töreye hakim kılmak ya da savaşlarda benzer taktikler yine vardı. Çünkü ganimetin helal olması gibi ya da yağma geleneğinin olması gibi Türklerle Müslümanlar arasında benzerlik vardı. Peki Türkler İslamiyet'e neler kazandırdı? İslam dünyasının koruyuculuğunu üstlenmiştir. Derslerimizde göreceğiz. Daha çok askeri ve yönetim anlamında etkileri de bulunacak. Dağınık olan Müslümanları bir araya getirecek ve İslam kültürünün yayılması için de en önemli öncülerden bir tanesi Türkler olacaktır. Evet, Türk İslam Devletimizin ilkine gelelim. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devletimiz Karahanlılardır. Biraz önceki saymış olduğum Yağma, Karluk ve Çiğil Türkleri tarafından kurulmuştur ve Satuk Buğra ya da Saltuk Buğra döneminde İslamiyet kabul edilmiştir. Türkçeyi resmi dil olarak kabul etmiştir. Bu çok önemli. Orduda, sarayda ve halk dilinde Türkçe hiçbir şekilde kaybedilmemiştir. Her şekilde kullanılmıştır. Yine aynı şekilde özellikle edebiyatta da karşınıza çıkacak Türk İslam sentezli bir dönem. Yani edebi anlamda Divan-ı Lügat-ı Türk, Kutadgu Bilig gibi eserlerde yine Karahanlılara ait eserlerdir. Genelde Karahanlılar ikta sistemini kullanmamışlardır. Biliyorsunuz ikta sistemi tarımdan elde edilen gelirdi. Yani tamamıyla paralarını harcamışlardır. İkta sistemini kullanmamışlardır. Ribat denilen kervansarayları vardır. Ülke hanedan üyeleri arasında paylaşılmıştır. Yani veraset anlayışı hükmü sürmüştür. Doğu batı şeklinde devlet yönetiliyordu ve doğu batı olmak üzere de yıkılmıştır. Dediğim gibi ordusu Türklerden oluşmuştur ve Türkçe dili resmi dil olarak kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, bir diğer devletimiz ise Gazneliler. Alptegin tarafından Gazne şehrinde kurulmuştur. En parlak dönemini biliyoruz ki Gazneli Mahmut döneminde yaşamıştır. Gazneli Mahmut ilk kez sultan unvanını kullanan bir hükümdar olmuştur. Çünkü o dönemde Abbas halifesini Şii tehdidine karşı koruduğu için Abbas halifesi ona sultan unvanını vermiştir. En bilindik sorularda çıkabilecek tarzdır bu. Genelde Gazneli Mahmut Hindistan'a 17 kez sefer düzenleyerek Hindistan'a İslamiyet'in yayılmasını sağlamıştır. Bu da dikkat çeken bir soru olabilir. Özellikle İslamiyet'i kabul ettikten sonra Türklük özelliklerini maalesef koruyamamışlardır. Çünkü saray ve orduda Türkçe kullanırken halk dilinde Arapça daha çok etkiliydi ve orduda çeşitli etnik kökenli gruplar vardı. Yani ordusunu Türklerden oluşturmamıştı. Bu yüzden yıkılmasının en önemli nedeni de bu etnik kökenliler olmuştur. Yine 1040 yılında Selçuklularla yapmış olduğu Dandanakan Savaşı'yla da yıkılma sürecine girmiş ve Gurlar tarafından da yıkılmıştır. Dersimizde Oğuz soylarına mensup devletleri göreceğiz. Öncelikle Selçuklularla başlamak istiyorum. Selçuklular Oğuzların Kınık boyuna mensup üç ok kolunda oluşturulmuş bir imparatorluktur. Genelde Oğuz Türklerini kuran Büyük Selçuklu Devleti özellikle Selçuk Bey'in kurucu devlet başındaki olan kişidir. Bununla birlikte Selçuk Bey bölgedeki başarılarından ötürü Cent bölgesine yerleşmiş ve burada İslamiyet'i kabul ederek özellikle İslamiyet'i benimseyen bir Türkmen olarak karşımıza çıkmaktadır. Ama daha çok Büyük Selçuklu Devleti denildiğinde karşımıza tam bir devletin kurucusu adı altında Tuğrul ve Çağrı Bey dönemi ön plana çıkmıştır. Ve bununla birlikte devlet bağımsızlığını sembolize eden savaşlar yaşayacaktır. Arkadaşlar Tuğrul dönemini inceleyelim. Tuğrul döneminde ise ikili teşkilat yönetimi var. Yani devleti Türklük özelliklerine göre yönetiyorlar ve doğuda Tuğrul Bey, batıda ise kardeşi Çağrı Bey devleti yönetmekte. Özellikle bu dönemde Gaznelilerle yaptığımız Dandanakan Savaşı, Yine aynı şekilde Bizans'ta yaptığımız Pasinler Savaşı'nı görmekteyiz. Bağdat Seferi göz önüne alınmakta. Özellikle Bağdat'a gelen Tuğrul Bey, Abbas Halifesi'ni Buveynoğulları'nın baskısından koruyacak ve böylelikle Abbas Halifesi Tuğrul'a Doğu'nun ve Batı'nın sultan unvanını verecek. Ve böylelikle İslam dünyasının siyasi liderliği artık Tuğrul Bey'e, yani böylelikle Türklere geçmiş olacak. Dandanakan Savaşı'ndan biraz daha bahsetmek istiyorum. Özellikle Horasan'ın Selçukluların eline geçmesiyle birlikte Sultan Mesud Selçuklular üzerine yürüyecek ve böylelikle Dandanakan Savaşı gerçekleşecek. Gazneliler o dönemde özellikle devletin bazı yapısından ötürü ve ordudaki etnik çeşitlilikten dolayı zaten yıkılma sürecine yavaş yavaş girmişti. Dandanakan Savaşı da bir darbe oluşturmuştu ve böylelikle Dandanakan Savaşı'nın Selçuklular tarafından kazanılması artık Horasan'ın Selçukluların eline geçmesine neden oldu. Ve böylelikle aslında Selçuklular kuruluşunu tamamladı ve İslam dünyasının otoritesi Selçuklulara geçti. Gaznelilere bakıldığı zaman da ise Gazneliler yıkılış sürecine girmiş bulunmaktadır. Diğer bir savaşımız ise Bizans'ta yapılan Pasinler Savaşı'dır. Pasinler Savaşı'nda ise genelde özellikle Pasinler Ovası'nda Selçuklarla yapılmış ve Bizans'ın Selçuklu akınlarını durdurmak için yapmış olduğu bir savaştır. Bu savaşın sonucunda Selçuklar kazanmış ve böylelikle Türk akınları daha fazla Anadolu üzerinde yapılmaya başlanmıştır. Önemi ise Bizans ile yapılan ilk savaştır ve Bizans Selçuklu egemenliğini artık tanımak zorunda kalmıştır denilebilir. Evet, Selçuklu ve Anadolu ilişkilerine gelelim. Bu dönemde özellikle Çağrı Bey tarafından yapılmıştır Anadolu'daki ilk akınlar aslında. Öncü birlik olarak geçmiştir. Ve Selçukluların Anadolu'yu yurt edinmesi ve özellikle temel nedeni olarak da doğudan gelen Türkmenlere toprak bulma isteği bu akınları gerçekleştirmiştir. Alparslan dönemine bakıldığı zaman ise Tuğrul Bey'in ölümünün ardından Alparslan başına geçiyor ve böylelikle Kars ve Ani kalelerini alarak Anadolu'da ilk askeri üslerini ele geçiriyor. Ve aslında Bizans'a yapılan ilk darbe Alparslan döneminde olacak. Çünkü özellikle Malazgirt Savaşı Bizans açısından Türklerin akınlarını durdurmak istemesi ve prestijini korumak istemesi bakımından önemliydi. Bu dönemde özellikle Malazgirt Savaşı Türkler açısından artık Anadolu'nun kapısının açılması anlamında ve Türklerin Anadolu'ya yerleşmesi bakımından çok önemli bir savaştır. Malazgirt Savaşı'nı kazanan Türkler olacaktır ve böylelikle Türkler için Türkiye tarihi başlayacaktır.
Türk İslam dünyası üzerindeki Bizans baskısı da sona erecektir. Ve aslında Anadolu'yu Türkleştirmek için ilk adımlar yine Malazgirt Savaşı'nda atılmıştır. Peki nasıl atılacak bunlar? Anadolu'da ilk Türk beyliklerini kurarak. Bu ilk Türk beylikleri Desmaç kodlamasıyla kodlayabiliriz. Kimler bunlar? Özellikle Saltuklular Erzurum ve çevresinde, Mengücekler Erzincan ve Divri çevresinde, Danışmentler Sivas, Tokat, Amasya, Çankırı daha çok İç Anadolu bölgesinde, Artuklular Hasankeyf, Harput, Mardin çevresinde, Çaka Beyliği ise İzmir ve çevresinde Anadolu'yu Türkleştirmek için kurulmuş beyliklerdir. Birinci Beylikler dönemi dediğimiz için bu birinci Beylikler dönemi siyasi birliği bozacak hiçbir harekette bulunmamışlardır. Sadece Anadolu'yu Türkleştirmek için varlardır. Evet, Melikşah dönemine göz atalım. Büyük Selçuklu Devleti'nde en parlak dönemini, yani sınırların en geniş olduğu devirler Melikşah devrini işaret etmektedir. Ve bu devirde özellikle dönemin en önemli gelişmesi artık Anadolu'da bir Selçuklu Devleti'nin kurulmasıdır. Tabii bu dönemde maalesef devlet bazı yıkıcı faaliyetleri de göstermiştir. Mesela Haçların yaptığı Haçlı seferleri bir vurgundur. Daha sonra Nizam-ı Mülk'ün öldürülmesi Melikşah için çok acı bir durum oluşturmuştur. Daha sonra özellikle Batinilik hareketi diyeceğimiz Hasan Sabbah'ın gerçekleştireceği hareketler de yine Melikşah dönemindeki en acı olaylardan bir tanesidir. Melikşah'ın ölümünden sonra oğulları arasında taht kavgaları başlayacaktır. Yani bir fetret devri söz konusudur. Ve bununla birlikte Karahitaylar'da yapmış olduğumuz Katvan Savaşı da yine Büyük Selçuklu'yu yıkma sürecine sokmuştur. Peki Büyük Selçuklu Devleti neden yıkılmıştır? Nedenlerini inceleyelim. Taht kavgaları devletlerin yıkılması için en önemli nedendir. Daha sonra özellikle kurulan beyliklerin, atabeylerin bağımsız davranışları, Katvan Savaşı'nda maalesef yıkılma sürecine girmemiz, Batinilik harekatının ortaya çıkması, Malazgirt'ten sonra kurulan beyliklerin artık kendi amaçları dışında hareket etmeleri ve Abbas halifesinin eski gücüne kavuşma isteği olacaktır. Peki Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra soydaşları ne halde? Onu inceleyelim. Soydaşları devlet kuracaklar. Mesela Irak'ta, Horasan'da, Kirman'da, Suriye'de ve zaten Melikşah döneminde kuruluş aşaması gerçekleştiren Türkiye Selçukluları ya da bir diğer adıyla Anadolu Selçukluları oluşacaktır. Evet, Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletlerini de inceleyelim. Tolunoğulları, Ihşitler, diğer adıyla Akşitler, Eyyubiler ve Memlükler olmak üzere. Genelde ÖSYM Mısır'da kurulan İslam devletlerini çok fazla ele almaya başladı, soru çıkarmaya başladı. Genelde tema kodlamasıyla veriliyordu. Fakat tema tam olarak sıralanışı bakımından devletlerin kurulma aşamasını göstermediği için TM olarak artık kodlamasını kullanabiliriz. Tolunoğulları ilk kurulan devlettir. Ihşitler ya da Akşitler ikinci kurulan devlettir. Eyyubiler Devleti dersek özellikle Selahaddin Eyyubi'nin Haçlılara karşı yapmış olduğu üstün mücadele ve Kudüs'ü kurtarması ön plana çıkabilir. Böyle bir soru hazırlanabilir. Memlükler ise özellikle yine Abbasilerden sonra halifeliğin geçeceği devlet olduğu için önemlidir. Ve genelde Memlüklüler beyaz köle anlamına gelen bir ünvan da taşıdığı için burada yine soru olarak önümüze çıkabilir. Evet, genel anlamda kültür medeniyetimizi inceleyelim. Kültür medeniyetimizde ise genelde sembollerimiz kılıç, yay, örgin, ota, hutbe okutmak, tıraz elbise olarak geçiyor, hilat hediye olarak geçiyor, şemsiyesi, sikkesi yani parası, beratı yani atama halidir. Biliyoruz ki Türklerde hutbe okutma geleneği yoktu. Artık İslamiyet'le birlikte hutbe okutma geleneği bizim sembollerimiz arasına yerleşmiştir. Bunu unutmayın. Ünvanlar arasında Han ve Hakan'ı zaten kullanıyorduk. Sultan kelimesi de Gazneli Mahmut'la birlikte geçmişti. Yine bey ve padişah kelimesi de özellikle yükselme döneminde kullanılmış olabilir. Yine bununla birlikte özellikle kut anlayışı değişmemiştir, devam ediyor. Ve buna bağlı olarak da tarihteki Türk devletlerinin hepsinde vardır. Sadece Türkiye coğrafyasında, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde kut anlayışı hiçbir şekilde yoktur. Saray görevlilerinden bahsetmek istiyorum. Candar diyorsa hükümdarı koruyanlar, aslında koruma olarak da düşünebilir. Alemdar diyorsa bayrak ve sancakları korur. Silahtar zaten isminden belli, silahlarla ilgilenen kişi. Çaştar diyorsa temizlik işleriyle ilgilenir, şaraplar içeceklerle ilgilenir. Hansarlar ise sofralarla ilgilenir. Çaşnigir çeşniden aklımıza gelecek, yiyeceklerle ilgilenir. Camedar giysilerle ilgilenir. Emiri şikar ise av partilerini düzenleyen kişidir. Hacip dediği kişi de genelde arabuluculuktur. Hükümetle halk arasındaki arabuluculuğu temsil eder ve görevleri de hükümdar ve vezirden sonra gelen en yetkili kişi olarak geçmektedir. Devlet görevlileri ise genelde eyalettekiler, Amit sivil yöneticidir. Amil Selçuklulardaki vergi toplayan kişidir. Yuşur ise Karahanlılarda vezirdir. Muhtesip belediye işlerinden sorumludur. Melik hükümdarın oğludur. Atabey ise eğitimden sorumludur. Şirne ise askeri validir. Evet, hukuk sisteminde ise aslında töre hala geleneklerimizde vardır. Bunun yanı sıra İslamiyet'le birlikte şer'i hukuk da ön plana çıkmıştır. Genelde evlenme, miras, ticaret ve boşanma şer'i hukuka göre ve genelde sosyal ve güvenlikle ilgili davalar ise örfi hukuka göre düzenlenmiştir. Orduda ise Gulaman Saray, yani sarayın ordusu, Hassa ordusu olarak ikiye ayrılmıştır. Hassa ordusu genelde eyaletlerde bulunur. Guleman sarayda sarayı koruyan ordu olarak geçmektedir. Yine buna bağlı olarak tabii yardımcı kuvvetlerimiz de var. Melik ve Atabey ordusu, Türkmenler, Bağlı Beylik ve devlet orduları da olabilir.